Merhaba. Yaşadığınız mekanlarda ne kadar güvendesiniz? Siz orada değilken iş yerinizde ya da evinizde neler oluyor? Herhangi bir olumsuz durumda her şey olup bittikten ve artık yapacak bir şey kalmayınca haberdar olmak istemiyorsanız sizleri data güvenliğin avantajlı ve güvenli dünyasıyla tanışmaya davet ediyoruz. Güvenlik kameraları ve alarmlar can ve mal güvenliğiniz için yedi yirmi dört hiç durmadan çalışan sadık dostlarınızdır. Biz Data Güvenlik olarak iki bin üç yılından beri müşterilerimizin can ve mal güvenliğini tehdit edebilecek her unsuru ortadan kaldırmak için büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Bünyemizde çalışan uzman kadromuz sayesinde problemsiz ve sıkıntısız bir şekilde kurulumunuzu tamamlayıp anahtar teslim halinde sizlere teslim ediyoruz. Unutmayın, kötü niyetli kişiler herkes için potansiyel tehdittir. Ülkemizde son dört yılda hırsızlık vakalarında yüzde altmış üçlük bir artış olduğunu ve iki bin on dört yılında beş yüz binin üzerinde hırsızlık vakası gerçekleştiğini biliyor muydunuz? İsterseniz bizden aldığınız alarm hizmetlerinizi alarm merkezimize bağlayıp yedi yirmi dört takibi alarak daha da güvenli hale getirebilirsiniz. Tek tuşla polis, ambulans ve itfaiye hizmetlerinden anında yararlanabilirsiniz. Üstelik alarm merkezi hizmetini sizlere tam bir yıl boyunca ücretsiz sunuyoruz. Lütfen çok daha fazlası için w w w nokta data güvenlik nokta com nokta t r internet sayfamızı ziyaret edin ya da sıfır sekiz yüz elli yedi yüz doksan dokuz sıfır beş yüz sıfır iki yüz on iki altı yüz altmış yedi seksen dört seksen dört nolu telefonlardan bizimle iletişime geçin. En kaliteli ve en uygun fiyatlı güvenlik çözümleri için Data Güvenlik.